Herkese merhabalar. Bu videomuzda sizlerle render almayı hiç bilmeyen bir insana Corona ile render almayı öğretirken hangi konuları hangi örneklerle anlattığımı paylaşıyor olacağım. Arkadaşlar, kurslarımdaki konuları kavrayıp gerçekten uygulamaya geçirebilir hale geldiğinizde benim burada gördüğünüz bütün çalışmalarımı sizlerin de yapabilmenizi beklerim. Kurslarımın içerisinde anlattığım konuları başlık başlık görmek isterseniz de Udemy'de kurs içeriği kısmında hem bölüm başlıklarını görebiliyorsunuz, ders başlıklarını, o derslerde neler yaptığımızı detaylıca görebileceğiniz şekilde hazırladığımı fark edeceksiniz. Eğitimlerimin başında render ayarları efsanesini devre dışı bırakıyorum arkadaşlar. Her render ayarının neyi etkilediğini, sonuçlarını da sizlere göstererekten anlatıyorum. O çok iyi renderların sırrının render ayarlarında değil başka yerlerde saklı olduğunu da öğrenmiş oluyorsunuz. Eğitimlerimin başında sizleri olabildiğince hızlı render alabilir hale getirmek için genellikle bir stüdyo sahnesi kullanıyorum. Belki de en sık yaptığınız hata direkt olarak pek çok obje içeren sahnelerde çalışmaya başlamanız arkadaşlar. Eğitimlerde benim amacım her bir render ayarının, her bir ışık yönetim sisteminin, her bir malzeme aksiyonunun sonuçlarını net bir şekilde görebildiğiniz örneklerle çalışmaya başlamak, karmaşık örneklerde de kullanımlarına devam etmek. Eğitimlerimde burada gördüğünüz gibi iç mekan sahnelerinde kamera kullanımı konusunda ustalaşıyoruz. Burada gördüğünüz gibi farklı bir iç mekan sahnesinde bu tarzda ya da bu tarzda ya da akşam aydınlatması gibi gizli ışıklar, spot ışıkları içeren çalışmalarla ışık konularını iyice pekiştiriyoruz. Güneş ve gökyüzü sistemlerini ve çevresel aydınlatma sistemlerini çalışmak için de bu gördüğünüz sahneden faydalanıyorum. Ben sadece iç mekan render alacağım, stüdyo renderını öğrenmeme gerek yok. Ben sadece stüdyo render alacağım, dış mekanı öğrenmeme gerek yok gibi cümleler arkadaşlar. Ben sadece Ankara İstanbul arasında gidip geleceğim, o kadar otomobil sürmeyi öğrensem yeter diye düşünmeye benziyor. Stüdyo render alabilmek için de iç mekan içinde, dış mekan içinde render almayı, malzemeyi, ışığı, kamerayı ve render ayarlarını kullanmayı ve kontrol etmeyi öğrenmiş olmanız gerekiyor. Malzeme konularına geldiğimizde kaplamaları doğru şekilde yöneterek burada gördüğünüz gibi yansımalarda veyahut da farklı malzeme niteliklerinde çeşit çeşit etkileri nasıl elde edebileceğinizi öğreneceksiniz. Ve yansımayla çalışırken nasıl ilerlemeli, sonrasında renkleri nasıl dahil etmelisiniz gibi manevraları da sizlerle paylaşıyorum. Ve elbette metalik malzemeler, cam tipi malzemeler, aynalar, katmanlı, lekeli malzemeler veya kabarıklık haritaları kullanarak üç boyutlu modelleme yapmadan üç boyutlu modelleme yapmışız gibi yüzeyler elde ettiğimiz malzemeleri derslerimizde çalışıyoruz. Elbette eğitimlerimde gösterdiğim bütün malzeme araçlarını, bütün texture kalıplarını burada sizlere örneklendiremeyeceğim. Ve öğrettiğim bu kalıplar zaman içerisinde de çoğalıyor arkadaşlar. Çünkü yeni versiyonlarla yeni araçlar geliyor. Yeni araçlar geldikçe de biz de çalışmalarımıza yenilikler ekliyoruz. Malzeme konularında da amacım en çok kullandığımız bazı örnekler üstünde çalışırken karşınıza çıkacak her malzeme tipini yapabilmeniz için gerekli olan malzeme anlayışına, malzeme mantığına sizleri sahip hale getirmek. Biliyorsunuz benim eğitimlerimde en çok özen gösterdiğim nokta hiçbir şeyi anlamadan ezbere yapmamanız. Hem öğrendiğimiz yazılımın hem de bizim çalışırken uyguladığımız mekaniklerin arkasındaki mantıkları iyice kavradığınızda karşınıza çıkan her türlü probleme çözümler önerebilen, farklı denemelerinden sonuca ulaşabilen profesyoneller haline geliyorsunuz. Bununla birlikte yakın zamanda yapay zeka ile görselleştirme konularına da değinmeye başladım eğitimlerimde. Eğer sizler de Corona Render'ı ya da diğer programları bu şekilde öğrenmek isterseniz eğitimlerime bekliyorum. Herkese iyi çalışmalar.